Ichcha kızım, nasılsın?
İyiyim anneciğim. Sen nasılsın?
Ee, peki, Ichcha, sana bir soru soracağım.
Sor anne hadi.
Ama, ama beni affedeceksin değil mi?
Ne soracaksın anne? Hem seni neden affedeceğim ben? Ben gayet iyiyim. Sen neden bu kadar endişelisin? Eğer kaderimde bunu yaşamak varsa, bunda senin suçun ne olabilir? Sen de babamı kaybettin. Ama yaşamaya devam ettin.
Evet ama babanı kaybettiğimde ben yalnız değildim Ichcha. Yanımda sen vardın. Ve bana sen destek oldun.
Anne, Vanş'ın ailesi benim yanımda, merak etme. Herkes benim yememle, içmemle, buradaki rahatlığımla gerçekten çok yakından ilgileniyor. Her şey eskisi gibi anneciğim, merak etme lütfen. Pekala, artık benim için endişelenme. Ve kendine iyi bak. Olur mu anne? Lütfen beni düşünmeyi bırak. Bak, gerçekten bir sıkıntım yok. İnan bana. Beni düşünme.
Ha, tamam.
Görüşürüz.
Neden annene yalan söyledin? Bana nedenini söyleyebilir misin? Ben söyleyeyim istersen. Eskiden dul kadınların yaptığı gibi hayatındaki her şeyden vazgeçip inzivaya çekildiğini neden annene söylemedin? Odada bir başına günde tek öğün yiyerek ve ayakların yalın ayak gezerek neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Onlara gerçeği söylemeliydin Ichcha. Ne oldu, yoksa korkuyor musun bundan? Hayır, korkmuyorsun. Çünkü seni eve götüreceklerini biliyorsun değil mi? Seni bu eve getirmek benim hatamdı. Eğer orada kalsaydın kimse bunu yapmana izin vermezdi Ichcha.
Eskiden de çok acı çekmiştin. Artık yeter Ichcha. Lütfen. Buna gerçekten bir son vermek zorundasın. Ichcha, eğer bana biraz değer veriyorsan artık bunları bırakmalısın. Ichcha, lütfen.
Sana bunu daha önce de söylemiştim. Bu benim hayatım. Ve ben kesinlikle böyle mutluyum. Annem de, o da olsa beni bundan asla vazgeçiremez.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।